Karşımızda Master 560K Darius var. Aynı şekil karşı takımdaki herkes OTP. Herkes main'ini çekmiş. Herkes main'ini çekmiş. 1 milyon Evelynn, 500K Yasuo, 300K Caitlyn ve 600K Thresh. Herkes main'ini çekmiş. Bizim takımda da hemen hemen herkes main'ini çekmiş. Main olmasa dahi bildiği şampiyonları çekmiş gibi gözüküyor. Benim bu hesapta da Teemo 400K'ymış. Umarım biz kazanırız.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
O halde hepinize selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, ben Aytuğ. Bugün Top'ta West Diamond Master üstü Elo'da Teemo oynuyoruz. Bu çocuk ne yapıyor? Rahat dur, döverim seni. Laning başlamadan önce bu ne? Gerçekten mi? Ya çocuğa yardıma gittim diye laning'im mi mahvoldu benim ya? Ghost basıp kesebilir benim. Bu çok kötü oldu. Darius'un burada pusmasını bekliyordum. Bu yüzden burada bekliyordum zaten. Ama Yasuo'ya gideceğim diye kendimi gösterdiğim an benim için negatif oldu. Base atıp gelsem sıkıntı. Bir tane daha. Çok güzel. Yapabileceğim en iyi şeyi yaptım. 2 level avantajını alıp risk aldım ve lane'i kazanmaya çalıştım. Şu an burayı minyon alma kaygısı olmadan itmem lazım. İtmezsem yine worth değil. Çok güzel. Ölüm pahasına kaçıyorum. Bir anda lane'imizi toparladık. Siz de burada arkadaşlar hemen bir like'ınızı atabilirsiniz. Bir arkadaşımızın yazdığına göre masa üstünde olsanız daha iyi, tam ekranda olsanız daha iyi. Mouse'un kaydırma tuşuyla like atabiliyormuşsunuz. Aşağı kaydırınca sanırım like kısmı çıkıyormuş. Emin değilim. Telefonda da ekrana bir kez tıklarsınız. Sol altta like çıkıyor arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Yemek yiyorsanız da afiyet olsun. Şimdi bu çocuk flash'ını Ghost'u kullanmadı. Hala bize karşı avantajlı. Ben orada biraz hile yapıp çocuğu dövdüm. <laughs> Ya kesmemin tek yolu buydu. Bu şekilde kestik. Şimdi safe oynayacağız flash'ımız gelene kadar. Ya da ignite'ımız gelene kadar en azından. Güzel. Midimiz solo kill atmış. Umarım jungle'da da işler bizim lehimize gider diyecektim. Umarım orada 3'te 3 vermeyiz. Evet. Ben bu arada refleks olarak AP aldım da ben bu oyun AD kasacaktım. Takım full AP. Neyse bunu çeviririz. Darius büyü direnci kastım. Mahvolmuş kadın kılıcı almak istiyorum. Flash'ı gitti. Hayır. Okey, sıkıntı yok. Çocuk soğukkanlı davrandı. Flash atmak yerine Ghost'unu kullandı. Bu da güzel. Ignite'im 24 saniye. Şimdi bu çocuğu gördüğüm her yerde Q'yle dökmem lazım. Potumu da basacağım. Hiç risk yapmayacağım. Evelynn gelirse 2v1 şansım olsun. O çocuk daha 6 level olmadı. En hızlı rotasyonunu yapsa dahi dakika 6'ya doğru alt level oluyor. Gördük botta. Bizi kule altına çekebilir.
Ona uğraşıyor. Tamam, o çocuk base atacak. Ve ben kule altına alacağım. Aa, sen base atmıyorsun. Sen ölmek istiyorsun. O da olur. Şimdi 20 saniye flash'ımı beklesem mi yoksa doğrudan kesmeye mi çalışsam kısmı var. Bir pot daha basacağım. Kesin kesiyorum bu arada şu an. Öldü. Hiç flash'a bile gerek kalmadı. Bu dive neden çok önemliydi? Darius bu wave'in hepsini kaybetti. Bu plate'i zorlamayacağım. Base atacağım. Ve hala AD kasmam gerektiği tarafındayım. Belki aklın sonu alabilirim diyeceğim de Evelynn için aklın sonu almak istemiyorum. Mahvolmuş alalım. Mahvolmuş alalım diyorum da Cait bu kadar kasarsa AD Teemo Cait'e karşı çok zayıf. Menzil dışından vuruyor bana ve ben Q atamıyorum Cait'e. Yaklaşmaya çalışsam daha E atıyor, W atıyor. Asla yaklaştırmıyor. Şimdi anti Evelynn mantarlarımı atıyorum. Şöyle biraz arada boşluk olabilir. Evelynn görünmez. 6 level. Şöyle atıyorum. Şu boşluktan geçemez. Zaten boşluk bile kalmamış. Gayet güzel. Atarsa lane'den gank atar. Üzerimde shutdown da var. Evelynn bende. Evelynn bende bu arada. Bu hareket neydi? Evelynn kesin bende. Ve lane'den gank atıyor gibi. <laughs> Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kimi baitliyorsun? Darius'un flash'ını aldık. Evelynn'i biraz daha oyaladık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Darius flash. Flash'e flash. <laughs> Karşımızda Evelynn gibi bir kadın varken biraz flörtleşelim ya. Umarım başımıza büyük bela olmaz. Ye o mantarı. Bu ne abi? <laughs> Ne oldu çocuk? 550k Darius'u tilt ettik. Aklı sıra bana bu milyonların hepsini kaybettirecekti. Ama yok öyle dünya. Yılın attığı kontrol temi beni koruyor Evelynn'den. Burayı alacağım, çıkacağım. Zorlamayacağım. Hala kontrol temi almadım. Şuradaki kontrol temine güveniyorum. Ama almam gerekiyor. Üzerimde 600 gold shutdown var. Bu çocuğun ghost'u, flash'ı yok. Yani şuraya atacağız mantarları. Buradan geçemez asla. Benim jungle'ımdan gelmesi gerekiyor tekrardan. Ama yani bu çocuk burada lane donduracak ki. Yılın arkama falan geçmesi gerekiyor. Ben de 2 kill'lik shutdown parası varken o Evelynn'in burayı bırakacağını sanmıyorum. XP'sini alabiliyor muyum buradan? Alabiliyorum. Baksanıza. Tarayıcı açtı. Ya şey açtı. Görüş açtı. Adam hala beni denemek istiyor. Evelynn ormanına görüş atmam lazım.
Mid'de. Gitsem bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Öldüm. Ah! Bu kadar öndeyken işte bundan bahsediyordum. Önden o kadar hasar da attım. Ye şu mantarı da öl ya. Ye onu. Ayağa değdi. Yemin ederim ayağa değdi. Benim eşyalarıma bak. Şu çocuğun eşyalarına bak. Beni kesişine bak ya. Ezer geçerler çok güçlü. Darius'un ghost'u var. Şu an güzel eşya alır gelir ve beni ghostlayıp kesmeye çalışabilir. Şak şu almış. Hem zırh hem büyü direnci. İki taraftan da counterlıyor Teemo'yu. Kontrol tem var mı? Yok. Tarayıcısı var mı? O da yok. Evelynn botta. Evelynn bottayken burayı alacağım. Biraz kuleye vuracak ama. Evelynn'i geri düşürürüm en azından. Totemi de tam buraya bıraktım. Mantarı girişe attım. O bir tane plate aldı. Yarı can attık. Bir tane de Q atalım. Çok güzel. Ignite'ım gelecek. Aa! Aynen öyle. Flash'ı biraz erken attım. Flash atmasam direkt kesebilirdim ama adam bir an Q atacak sandım. Güzel oldu, güzel oldu. O da flash attı. En son saniyede refleks olarak Q'sunu yemem güzel oldu. Darius Q çevirip üzerinize koşuyorsa flash atacaktır zaten. Evelynn hala botta. Evelynn 5 kill. Şöyle pasif alalım minyonlar gelene kadar. Kuleye vuralım. Takım biraz sıkıntıda gibi. Özellikle bot lane'imiz. Darius'u keserim ben. Skill'i kalmadı. Evet, onu yemem. Öl kanka. 600k Master Darius'u tokatlıyoruz. Thresh burada. Kanka Thresh'i peşle diyorsun da arkasından kimse gelmiyor mu? Gelmiyormuş. Evelynn tapta, tapı açtı vadiyi. Xayah'a bırakacağım. Bana kaldı. Gidiyormuş gibi yapıyorum böyle buraya. Oraya doğru açtı görüşü. Thresh oynayalım bence burada. Ben de öleceğim. Darius'a bir istek verirseniz olacak budur. Flash atacak.
Enemy quadra kill. Ya şu Darius bile oyuna döndü ya. Yani inanılmaz bu, ben buna ne yapayım ki? Yani şu Darius bile quadra kill attıysa ben mesela bundan bahsediyorum. Diyorum ya size, top lane'de siz böyle 15 dakika boyunca kendinizi kasıyorsunuz, güzel oyunlar yapıyorsunuz, outplay'ler koyuyorsunuz. Sonrasında sizin takımınız o kadar aptal hatalar yapıyor ki veriyor bir K'yı. Do not ever ping me. Hata kabul etmiyorum. Bizim takım ejder öncesi ejdere gelmedi ve Fiddlesticks Thresh ve Darius ulti attı. Orada arkamı dönüp gidemezdim. Ve orada Darius'u ultiyle hala peşliyor. En tank elemanı. Orada Thresh tek yiyecek. Thresh tek yedikten sonra bir kişi eksik olacaklar. Darius'u peşledi. Thresh orada yaşaması gerektiğinden daha uzun yaşadı. Support kesmek ne işe yarıyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Orada alabileceğimiz tüm avantajı alıp ölmeden çıkmamız gerekiyordu. Darius'a zorladı. Beste'yi verdi. Bestek Darius da quadra'yı attı. GG. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. 15-20 dakika kendinizi kasa kasa oynarsınız. Laning'de rakibinizi yerden yere vurursunuz. Ama takım kazanmak istemiyorsa ve boosted'sa yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Eksi 12 yedik. Çok büyük problem değil. Yani hasar tablosu da bu şekilde. Darius şu hasarın hepsini <laughs> o attığı takım savaşında attı. Fiddle'dan 5'te kaldı. Bir sonraki oyunumuza geçelim. İlk atışla bayağıdır oynamıyorduk. Herhangi bir kolay bir eşleşme gelince ilk atış girelim dedim. Bel'Veth kırmızı başlamış. Anlaşıldığı kadarıyla Garen çünkü yardıma gitmedi. Garen eşleşmesi Garen yanınıza girmediği sürece oldukça kolay bir eşleşme. Bir tane daha vursam okey. 8 altın geldi ekstradan, gayet güzel. Erken seviyelerde zaten çok altın kasamıyoruz. Q açtıktan sonra biraz daha kasabilmeye başlıyoruz. Onda da yine aşırı fazla olmuyor. Lane'i aşırı itmek istemiyorum da. İstesem de istemesem de Garen itecek gibi. Mesela bu attığım auto Q biraz trolldü. Neden? Şimdi ilk atışım gelecek ve bozulacak. Bozuldu mu? Bozulmadı. Güzel. Kıl payı bozulmadı. Onu da takip etmeniz gerekiyor Teemo oynarken. Çünkü zehrinizle ilk atış çalışıyor ve sadece 5 altın kazanabiliyorsunuz. Auto Q, auto. Erken seviyede ilk atış kasabileceğiniz en büyük combo budur. Auto Q, auto. Biraz itsin minyonları. Potunu kullandı. Bel'Veth'ten çekiniyorum. Olabildiğince last hit atıp en azından ortada tutmaya çalışıyorum minyonları. Ama ortada kalmayacak. Ne yazık ki. Kesinlikle topside'da. Bunu sırf Xin Zhao'nun aldığı scuttle'a bakarak da öğrenebiliriz. Evet. Auto Q. Bir yandan gözüm minimap'te. Bir yandan... Aa, okey, mid'de. Auto Q. Auto. İlk atışı umursamıyorum şu an. Amacım Garen'i dürtmek. Çünkü şu seviyelerde kesmek için bir şansım var. Garen çok doğru oynuyor. Ne kadar Garen'i var bakmadım. Ama baktıktan sonra muhtemelen ekrana koymuşumdur. Kaç K Garen'i olduğunu. Çünkü Garen biliyor gibi oynuyor. İlk atışı yine yalan ettik. Bahsettiğim durum bu. Yapmamamız gereken durum. Ama bu çocuğu dürtmeye oynuyorum para kasmaktan daha çok şu seviyelerde. Garen 6 oldu. Pot basma zamanı. Garen'in alt level kombosu beni teklemeye yetiyor.
Mantar da yiyecek. Kuleden hasar yemesek iyiydi. Ama hiç fena değil. Bel'Veth nereye gitti? Şimdi ona dikkat etmedik. Kabusumuz başlasın. Lissandra da lane push alıyor. Aa, görmez olmuştum. Yaptığım hatayı söyleyeceğim şimdi. Çalıdan ayrıldığımda görüşü gitti ya, o sırada W attı bana. W'sunu bekliyordum flash atmak için. Kötü oldu bir tık. Şöyle bir satın alım yapacağım. Lane'e gideceğim. O flash'ı erken atsaydım o da flash yiyip W atabilirdi. Garen flash atabilirdi. O flash atmam gereken zamanlama tam bana W attığı zamanlamaydı. O da çalıya gitti. Sıkıntı oldu. Vadinin alamet çıkıyor. Vadinin alamet demek Bel'Veth demek arkadaşlar. Oyunda ejder varken buraya gelirim bilmiyorum. Ama alamet Bel'Veth için ejderden çok daha önemli. Auto Q. Yetişemez. Yetişti lan. Okey, yine çok hasar atamaz. Dönüşünde vurmak istiyorum da ayakkabısı olduğu için kaçıyor. Bayağı da hızlı kaçıyor. Yine de güzel hasar attık. Hiç fena değil. Manam dayanmıyor. Çocuk iyileştiği için pasifinden ve ürünlerinden dayanabiliyor bana karşı. Auto Q. Flash mı atacaksın? Atamazsın. Demacia. Rakan olmaz kanka ya. Biliyor burada olduğumu. Yani Rakan olmaz kanka ya. Ölürsün kanka. Bir de flash attı. Ucube. Biraz fazla şımardı. Aldık yine üstünlüğümüzü de. Garen şampiyon anlamında bizi yakaladığı gibi keseceği için yine dikkatli oynamamız gerekiyor. Oraya yardıma gitmem lazım. Öldü o.
Bir şekilde kazandık bu savaşı. Koydum Q'yu, vuramıyor. Öyle artık. Aa. Ölmeyecekler. O ölür. Ağır yara da verdim. O da ölecek. İki kule açtık buradan bu şekilde de. Lissandra'nın teleportu yok diyorlar. Aldık. Bedava baron. Kadim oynayacağız şimdi. Yok, ölecek gibiler. Şunu tekle. Elbette Q. Vuramıyor. Flash'ı koyacaksın. Q'yu Bel'Veth'i tutmam lazım.
Onu kesemeyiz. Gizli gizli ejder almaya çalışıyor Bel'Veth'te. Benim Rabadon bitti ama o çocuk gizli alabiliyor. Umarım solo almıyorduk. Uzak görüş yapmaya geliyorum. Okey, güzel. Rabadon bitti. Şu an bu maç olabilecek maksimum gücümdeyim. Güzel mantarlar dizip maçı kazanmamız lazım. Garen burada. Garen yokken buraya oynayalım diyorlar. Ben öleceğim burada. Bir mantar atarsam oraya çok güzel olur. Attım. O da ölecek. Hasar da ağır yarı da var üzerinde. Öldü. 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 Çok güzel. Kog'Maw'u da kestiler. 2-3. Engage yapmak zorundalar. Oo, onu da kestiler. Onu da kesecek Varus. GG. Diamond 2 65 LP olduk. AX'i kazanmışız bu maç. Hasar grafiğinde maksimum ikinci hasar atmışız. Neredeyse Varus kadar vurmuşuz. Gizliden gizliye işimizi yaptık arkadaşlar. Her ne kadar erken oyun bizim yüzümüze gülmese de. Ve ben bu maç için bugünü çok sevdim. Bize kazandırdığı şu 1000 altın ve şuradan girdiğim geleceğin pazarı 6 kez kullanmışım. 6 çarpı 50'den 300 gold zarara girmem gerekiyor normalde benim. Her kullandığınızda 50 gold zarara giriyorsunuz bunu. Oradan gelen eksiği azalttım. Eşyalarımı erken açtım. Hem de ekstradan bize 700 gold sağladı. O 300'ü çıkardığımızda. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yüksek elo maçların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.